Sevgili kitap kurtları, bibliofiller, hepinize selamlar. Bugün sizlere Jules Verne'in Macellanya kitabını tanıtmak istiyorum. Fransızca orijinal adı Le Naufrage du Jonathan. Jonathan'ın kurtardıkları demek ama daha çok Macellanya adıyla biliniyor. Üstad bunu bin sekiz yüz doksan yedide yazmış fakat ölümünden sonra bin dokuz yüz dokuzda yayınlanmış. Eksik kalan yerlerini oğlu Michel Verne tamamlamış. Üstadın Olağanüstü Yolculuklar dizisi hayattayken elli dört kitaplık bir seri. Ölümünden sonra yayınlanan sekiz eseri de dahil edilirse altmış iki kitap oluyor. Macellanya da bunun altmışıncı kitabı. Eskiden basılmış mıdır bilmiyorum ama bunun ilk baskısını iki bin ikide TÜBİTAK yapmıştı. Sonrasında da Alfa Yayınları bastı. Şimdi kitaba geçelim. Bilim kurgu falan arıyorsanız bu kitapta en başta onu söyleyeyim, bulamayacaksınız. Bu beklentiyle girerseniz hayal kırıklığına uğramayın diye söylüyorum. Bir romandan çok kurgusal bir topluluk üzerinden yapılan sosyal analiz diyelim. Üstad Macellanya'da anarşist bir kişinin portresini çizmiş. Adı Caucher. Avrupa'da bin sekiz yüz ellilerden itibaren başlayan sosyalist fikir hareketleri ortamında bulunmuş. Özellikle sanayi devrimi sonrası hayal ettiği sosyalist ülkeyi kuramamış ve kendine yeni bir dünya kurmak isteyen bir maceracı bu. Güney Amerika'nın ucundaki Magellan Boğazı taraflarına gidiyor. Orada bir bölgede yaşamaya başlıyor. Bu topraklara bağımsızlık için gelmesine rağmen kısa süre sonra toprakların bağımsızlığı ellerinden alınıyor ve maceramız da böyle başlıyor. Ya yeni bir bağımsız toprak kuracak ya da bu diyardan da gidecektir. Jules Verne hikayenin başlarında Magellan Boğazı'nın keşif serüvenini, İngiliz-İspanyol koloni savaşını ki İngiltere'ye bolca gönderme yapıyor, yerli halkın yamyamlığını anlattığı tarihi coğrafya bölümü de eklemiş. Neyse, bu Caucher'in bir prensibi var. Diyor ki yani ne Allah ne efendi. Yaşadığı bölgedeki yerlilerle eşitlikçi yaşam anlayışını paylaşıyor. Sağlık bilgisinden denizcilik bilgisine yöre halkına her türlü yardıma koşuyor ve adeta onlar için bir mesih oluyor. Ancak hiçbir zaman iyilik yapmanın ötesinde bir davası olmuyor. Kibir alameti de göstermiyor. Derken bir gün batmakta olan bir gemiyi kurtarır. Gemideki yolcularla Ütopyası'ndaki devletini bir adada kurar. Eşitlikçi, üreten, yetinen ve paylaşan bir topluluk meydana getirir. Fakat bölgede altın madeni olması işleri değiştirir. Bundan sonra sanki tüm karakterler Caucher'in felsefesini alt üst etmek için sıraya girer. En sonunda Caucher kurduğu bu kolonide kendi ilkelerini geçici olarak terk etmek zorunda kalır. Yani ne Allah ne efendi düsturundaki efendi kısmını çıkartmış olur anlayacağınız. Düzeni sağladıktan sonra da kenara çekilerek bir deniz feneri bekçisi oluyor. Macellanya hakkında başka diyecek bir şeyim yok. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.